Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yedi yüz elli kupa nano yapacağız arkadaşlar. Ee, şöyle direkt hiç bekletmeden tek hesaplaşmaya gireyim. Ee, umarım internet çeker çünkü şu an saat gördüğünüz gibi ikiyi bir geçiyor. Kendi telefonumla bayağı kastım. Şarjı bitti şu an. Ee, mecburen babamın telefonuna geçmek zorunda kaldım videoyu çekmek için. Ee, o yüzden fazla editleyemeyeceğim. Çünkü onu kendi telefonuma aktarmam falan çok uzun sürecek daha. Neyse, konuşmayı bırakıp oynamaya geçiyorum. Ve arkadaşlar arkadan ses gelirse kusura bakmayın, sahur hazırlıkları oluyor da e, evde. Şu an şu El Primo'dan ulti kasacağım. Tamam kardeşim, korkma ya. Gel gel, sen de benden kas, gel gel. Gel gel. Bay bay El Primo. Anana, on bir canım kaldı. Abi satmıştım ama. Neyse. Şunlar ulti kasarken ben de kasayım. Ne yapıyorsunuz lan siz? Abi böyle bir şey olamaz. Bunlar ortakmış ya. Her neyse, bir kere daha gireceğim. Bunda kaçıncı olmam gerekiyor bilmiyorum ama. Ee, dört, beş, üç, eh, üçüncü olmam gerekiyor herhalde arkadaşlar. Maçı kazanabilmem için. O El Primo'lar. Siz ne yapıyorsunuz lan? Baba bana bana triple emoji attı arkadaşlar. Bunun adı triple emoji. Stu'lar gerçekten çok şeyli ya. Güçlü. Bir nerf gelmesi lazım Stu'ya. Abi şuna bak, üç canım El Primo ve Stu'yla çevrildi. Nita'ya bak, yazık ya. Emin olun ama Nita ilk üçe girecek ya. İçimde öyle bir his var. Ben ultiyi alıp arkadaşlar ne yapıyorum size göster. Oo, ya Stu. Nani ile otomatik vurursanız iş görmez arkadaşlar. Gel yavrum. Ee, şurada arkadaşlar, şurada e, basıyorum şeyi, e, ultiyi. Ne yaptım? Adam bana rushlasaydı alırdı ha. İşte arkadaşlar şurada şöyle ultiyi tutuyorum. Gaz geldiği zaman en az ilk ikiye giriyorum. Çünkü o zaman onlar birbirine girmiş oluyor büyük ihtimalle. Umarım video sıkmıyordur. Çünkü e, arkadaşlar bir önceki videomda e, şu an direkt geçiş yaptım, kusura bakmayın. E, bir önceki videomda üç yüz aboneye özel efsane bir hesap çekilişi yapacağım dedim. Ama siz gerçekten de dört yüz on abone yaptınız beni. Çok teşekkür ederim. E, dört yüz on aboneye özel efsane çekiliş olacak. E, bunun da duyurusunu şimdiden söyleyeyim.
Ee, oyuna devam edelim o zaman. Ya ilk üçe gireyim lütfen ya. Abi bak alan daralsın, bir an önce alan daralsın. Ben şuradan şöyle basayım pipi. Ya oradan şey yaparım. Stu var, Stu sıkıntı. Stu bana gelmesin de. Şurada durayım da gelmesin ya. Şu trambolin de biraz korkutuyor beni. Şöyle biraz dur, onu darlasak mı? Onu darlayalım. Neyse. Darlanacak gibi değil. Oğlum oha, üçü de iç içe durmuş. El Primo <laughs> hava birbirlerini içeri atıyorlar arkadaşlar. Ben burada tek başıma kaldım. Aha. Başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktik bu. Taktik bu. Gördüğünüz gibi dört kişi kaldı. Bir kişi daha. Bir kişi daha. Bir kişi daha. İşte bu. yedi yüz elli kupa Nani geldi. yedi yüz elli kupa Nani. Taktikleri de bu kadar basit. Ve yedi yüz elli üç kupa oldu hatta. Nanımızı da yirmi beş rütbe yaptık. Toplamda ee, altı tane yirmi beş rütbe yapmış oldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.